Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak uzaydan bir haber var. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı arkada gördüğünüz videoyla beraber dünyaya geri gelmiş oldu. Dünyaya inmiş oldu. İkinci defa <laughs> dünyaya gel diyoruz biz buna. Bakalım astronotumuz Alper Gezeravcı bize uzaydan neler getirdi? Hani böyle birisi bir yere gidip de geldiğinde bir hediye beklenir ya, lokum mokum. Bir uzaylı muzaylı paket yapmış mıdır acaba? Şaka bir yana sevgili dostlar, Türkiye için farklı bir hamleydi. Türkiye için gençlerin önünde güzel bir örnek olma adına gençleri bilime daha da fazla yönlendirme ve hedeflerimizin yukarı, daha da yukarıları olduğunu gösterme adına çok güzel bir adımdı. Tekrardan hoş geldin Alper Gezeravcı diyor. O zaman konular aha da şimdi bodoslama haberler. Buyurun videoya dostlar. Mısır, Sisi döviz krizini aşmak için inanılmaz bir şey yaptı. İnanılmaz diyorum çünkü Mısır koskoca bir şehri sattı. Ah, sattı? Evet, yanlış duymadınız. Mısır döviz krizini aşmak için, yaşanan ekonomik krizlerdeki ciddi problemleri aşmak için sahil kasabasını, arkada haritayı görüyorsunuz, tam 22 milyar dolara bayiye sattı. Birleşik Arap Emirlikleri'ne sattı. Bundan gayrı Birleşik Arap Emirlikleri'nin de Akdeniz'de artık bir sahil şeridi var, bir yeri var, bir toprağı var. Tam detaylı bilgi yok. İlerleyen dönemde gelecektir ama bu satış gerçekleşti. Sisi ve Bin Zayed el sıkıştı. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri burada şehri tekrardan, kasabayı tekrardan inşa edecek. Gökdelenler yapacak, limanlar yapacak. Acaba diyoruz ilerleyen dönemde oraya askeri üsler de yapmaya başlar mı? Hani askeri liman üssü olur mu? Öyle durumlar var ki, öyle hamleler var ki uzun uzun süreçlerde birçok kritik dönemeç açılıyor. Mısır döviz ihtiyacını, para ihtiyacını bu şekilde kısmi olarak atlatıyor. Sisi Mısır'ı parça parça satmaya başladı. Ulan dur, Firavunların çocuğu, daha biz oraya geleceğiz, dur. Bu acele ne? Sisi Firavunları o kadar çok seviyor ki bu firavunların hepsini toplayıp onlara bir tören, askeri cenaze töreni düzenlemişti. Hatırlayın. Mısırlılar biz bunların soyundan geliyoruz babında açıklamaları vardı. <laughs> Ulan ulan, Firavun'un torunu Sisi diye boşa demiyoruz. Türkiye Mısır. Önümüzdeki günlerde de bizden de büyük bir ziyaret bekleniyor. Türkiye'den en üst düzey ziyaret Mısır'a yapılacak. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Mısır'a ziyaret yapacak. Sisi ile görüşecek. Birçok antlaşma Türkiye Mısır arasında da gelecek. Biz de bunu heyecanla bekliyoruz. Bizim için en kritik antlaşma Akdeniz, Doğu Akdeniz'deki daha rahat şekilde adım atmamızı sağlayacak olan MEP Antlaşması. Mısır, Türkiye, Akdeniz MEP Antlaşması bizim için en kritik nokta. Vallahi Sisi, kimin torunu olursan ol, Türkiye ile adımlarını hızlandırman lazım. Hızlandırmazsan senin kimin torunu olduğuna bakmazlar. Seni emücük emücük emecekler. Bakalım Türkiye Mısır ne olacak, ne bitecek? Bakalım Sisi biz gidene kadar Mısır'da nerelere nerelere kimlere satacak?
Takibe devam. Türkiye ve Somali arasında yeni askeri işbirliği antlaşması imzalandı. Hem de ekonomik işbirliği antlaşması da beraber. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Savunma Bakanımız bu antlaşmaya imzalar atıldı. Önemli adımlar bizleri bekliyor Somali'de. Somali'de biliyorsunuz yeni bir kriz patlak vermişti. Somaliland krizi. Etiyopya Somaliland'ın bağımsızlığını tanımaya hazırlanıyor. Bu yine size az önce değindiğim ülkenin karıştırma işleri. Birleşik Arap Emirlikleri. BAE Etiyopya üzerinden Somali'yi daha da karıştırmak, esasen cırt ikiye bölmek istiyor. Somaliland hali hazırda 30 yıldır 40 yıldır bağımsızlığını ilan etmiş vaziyette ama hiçbir ülke tanımıyor. Ta ki Etiyopya ile antlaşma yapıncaya kadar. Etiyopya Somaliland arasındaki antlaşmada şu olduydu. Somaliland liman üssünü ve ticaret limanını ve savaş gemilerinin geleceği bir üssü Etiyopya'ya verdi. Yani Etiyopya denizlere ulaşmış oldu. Denizlere ulaşamıyordu. Böylece Etiyopya deniz ticaretinden bir el uzatmış olunuyor. Onlar için çok önemli. Şimdi Türkiye'nin Somali ile biliyorsunuz ilişkimiz en üst seviyede. Afrika'daki en büyük ve hatta ki dünyadaki en büyük üssümüz Somali'de. Türkiye'nin Etiyopya ile de arası çok iyi. Bakın onunla da çok çok yakın ilişkilerimiz var. Etiyopya'ya İHA'lar, SİHA'lar, askeri araç gereçler, ekonomik ticari antlaşmalar, birçok adımlarımız var. Şimdi bu masada Türkiye, Etiyopya, Somali, Somaliland arasında o masayı, uzlaşı masasını biz kuracağız diye her daim sizlere diyorum. Somali Savunma Bakanı'nın Türkiye'ye yaptığı ziyaretle beraber yeni antlaşmalara imzaların atılması çok çok kritik, çok önemli. Şunun da altını çizelim. Somali Savunma Bakanı Türkiye'de eğitim aldı. Çok iyi Türkçe biliyor ve tam bizden biri. Somali, Kara Kurtlar Diyarı, Türkiye ile beraber Türkiye, Somali ileri, daim ileri. Türk dünyası Kazakistan'ı. Kazakistan'da yeni hamleler, değişik hamleler gelmeye devam ediyor. Kazakistan bizim böyle bir olay vardı ya, hatırlayın, hepimiz için böyle bir karanlık yıllardı. 2 yıl, 3 yıl hepimiz dünyadaki tüm insanlar için karanlık yıllar olarak geçti. Ona geri dönüş yapıyor. Ne karanlık yılı, ne 2-3 yıl, ne diyorsun Bilal Feyza? Korona belası. Kazakistan maske uygulamasına geri dönüyor. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Burası Kazakistan Meclisi. Kazakistan Meclisi'nde maske takılma zorunlu hale getirildi. Kazakistan Meclis Başkanı ve Kazakistan Meclis Başkan Yardımcısı koronaya yakalanmış. Onun için artık mecliste herkes maske takacak. Bu daha da yayılabilir. Okullara, hastanelere, kamu kurum kuruluşlara belki ve öyle bir yayılır ki 2020'li, 2021'li yıllarda o çektiğimiz ızdıraplı yıllar var ya, Kazakistan halkı baştan buna başlayabilir, yaşayabilir. Ya Kazakistan hükümeti durdurduğun yerde ya arkadaş ya, nereden bunlara gene hotlatıyorsun, gene bunları nereden ortaya çıkarıyorsun?
Neymiş? İnanılmaz derecede tekrardan bu bela yayılmaya başlamış. 130'muş rakam Kazakistan nüfusu içinde. 400 olmuş da 130'dan 400'e çıktı diye yapılan tahliller sonucu, neydi o tahlillerin adı? Covid Movid testi neyse işte. Biz tekrardan mecliste maske uygulamasını zorunlu kılıyoruz. Ula bir de kalkıp zorla milleti aşlattırmaya, tekrar aşı yaptırmaya kalkmayın. Aman yapmayın. Neyse, Kazakistan'da böyle durumlar tekrardan ortaya çıkıyor. Kazakistan bir böyle bir böyle bakalım. Türk dünyası, Kazakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de sıkıntılar yaşamıştı. Kazakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türk Birliği gözlemci üyesi olmasına rağmen Kazakistan'a davet etmemişti. Boş bırakma yok. Türk dünyasını boş bırakma yok. Türkiye, Kazakistan, Türkiye, Türk dünyası bir ve beraber ileri, daim ileri. Ve efsane anlarla devam ediyorum. Akıncılar kardeş ülkede yeni yuvalarıyla buluştu. Elhamdülillah. Ne oluyor? Selçuk Bayraktar, İHA'ların SİHA'ların babası ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev. Arkada videoyu görüyorsunuz. Azerbaycan'a Bayraktar Akıncı'nın teslim töreninden gelen güzel görüntüler. Akıncı teslim alındı ve gök vatanla, Azerbaycan'ın gök vatanıyla buluştu. Ayrıca burası çok güzel, çok manidar. Selçuk Bayraktar Reis, Azerbaycan'ın yerli ve milli geliştirdiği Azerbaycan üretimi iti kovanları <laughs> yerinde inceledi. İti kovanlar, oho, biliyorsunuz daşnak sürüleri it gibi kaçıyorlardı. İşte bunlara da bu kamikaze İHA'ları, Azerbaycan üretimi kamikaze İHA'lara iti kovan ismi verildi. Daşnak kovan. Daşnak tıpalayan. Bık bık. Çok güzel. Baykar firması biliyorsunuz Azerbaycan'da dev bir tesis, fabrika inşa edecek. Türkiye'de üretilen tüm ürünler Azerbaycan'da da üretilecek. Böylece hem alan açısından hem üretim açısından hem de dünyaya ve Türk dünyasına daha da yakın hizmetler açısından büyük bir gelişim. Ve Allah göstermesin Türkiye'de bir sıkıntılı durum olduğunda, bu Baykar firmalarına karşı bir sıkıntılı durum olduğunda Azerbaycan'da bulunan Baykar firması üretime seri şekilde devam edecek. Türk devlet haklı tüm hamleleri, tüm olayları, tüm analizleri, stratejiyi düşünüyor ve adımlarımızı atıyoruz. İtikovanlar, akıncılar, Zengezur'da daşnak sürüleri önümüzden çekilmezse onlara bol bol bombastik şov yapacak. Türkiye, Azerbaycan, iki devlet bir millet, kardeşlerimiz da sonuna kadar bam bam bam. Devam. Bombastik şov dedim ve Türk teknolojilerinde Hürkuş. Yerli ve milli üretim Hürkuş'umuz Gökvatan'da testlere devam ediyor. Bombastiğin alasını yapıyoruz. Her tarafta yapıyoruz. Yeni çeşit bombastik versiyonları da testlerde, tatbikatlarda deneniyor. Hürkuş, lazer güdümlü LKG 81 mühimmatını hedefi tam 12'den çakıp bum Hürkuş, pırpır uçağımız, eğitim ve hafif taarruz uçağımız. Önemli. Bizim için kritik. Yaptık, uçuruyoruz. Üzerinde mühimmatlar da yerleştiriyoruz. Hani böyle hafif taarruzlarda bunları kullanmak için. Makineli tüfekler, küçük füze sistemleri, böyle akıllı mühimmatlı bombaları bırakma. Kısa vadede böyle yakın zeminde, yakın diyarlarda çok güzel işimize yarayacak Allah'ın izniyle. Hey maşallah canavara diyoruz. Türk durmaz ileri, Türk bombastiği devam. Almanya acı vatan ama artık bizim orada uç beyliklerimiz, Almanya uç beyliklerimiz sayesinde bir nevi vatanımız olma yolunda son sürat ilerliyor. Almanya'da en yüksek nüfus hani Alman ırkından sonra Türklerde. Bilinen 3 milyon 4 milyon ama gayri resmi olaraktan al 5-6 milyon var ve bir de tabii çoğalmalar, evlenmeler, üretimler falan biliyorsunuz. <laughs> Çoluk çocuk derken 10 milyon var mıdır? E vardır canım. Yıllardır kardeşlerimiz orada. Uç beylerimiz herhalde boş durmuyorlar. Şimdi Almanya biliyorsunuz bu Ukrayna-Rusya savaşında kendisini Alman ordusunu tekrardan ayağa kaldırmak istiyor. Bu ayağa kaldırma yolunda da adımları var. İlanlar çıkıyor, reklamlar yapıyor. Alman gençleri orduya almak istiyor ama Alman gençleri rahatlığa alıştığı için böyle pembiş pembiş tatlı dünya rüyalarından uyanmak istemediğinden dolayı orduya katılmıyor. Bana ne, ben savaşmam, savaş benim neyime? Oysa ki Almanlar hani gayet savaşçı bir millet. Hani böyle hele ki 2. Dünya Harbi'nde biliyorsunuz eğer Rusya'ya doğru bir hücumu olmasaydı zaten Avrupa diye bir yer kalmamıştı. Bir taraftan Ruslar, bir taraftan Amerika, bir taraftan İngilizler. Ulan dünyanın <laughs> yedi belası da Almanlar için bir araya gelmişti. Neyse, parantezi kapattım. Şimdi Alman ordusunda zorunlu askerlik 2011 yılında kaldırıldı. Avrupa Birliği, işte demokrasi, özgürlük, askere gitme gitmeme özgürlüğü falan, bireylerin seçim hakkı gibisinden böyle uyduruk kaydırık sebeplerle Alman ordusu 2011 yılında zorunlu askerliği kaldırdı. Şimdi tekrardan zorunlu askerliği getirmek istiyorlar. Ama bunun için de yasanın değişmesi lazım. Uzunca bir zaman lazım. Çünkü başta solcular var. Alman sosyalistler, solcular falan neyse bu zorunlu askerliği istemiyor. Alternatif bir çözüm geliştiriyor Alman hükümeti. Ne mi? Almanya'ya göç etmiş, Almanya'da yaşayan ama Alman vatandaşı olmayanların da askere alınması için yeni bir tasarı hazırlıyorlar ve özellikle kim mi? Türk. Türk gençlerin Alman ordusunda askere alınması için vatandaş olmasa dahi Alman ordusuna yazılabilme yönünde yeni bir tasarı yapılıyor. Önemli, değişik, biraz karışık. Kafa karıştırıyor. Bize ne lan sizin Almanya'nızdan diyenler oluyor. Haklılar. Diğer taraftan şu da var. Adam doğma büyüme Almanya'da yaşıyor. Onun çocuğu da doğmuş büyümüş. Onun çocuğun çocuğu falan böyle. Zaten 40-50 yıldır Almanya'dan bu millet.
Onlardan askere gidenler var mı? Vardır. Polis olanlar var, subay olanlar var, polis komiseri olanlar var, ne bileyim işte büyük adamlar olanlar var. Var oğlu var. Biz Almanya'da ikinci en yüksek nüfusa sahip milletiz. Almanya'nın bir şekilde korunması gerekiyor. Alman ordusu gözünü Türklere dikti. Bizi korursa gene Türkler korur. Aynı Birinci Dünya Harbi'nde olduğu gibi. Türkiye, kadim Türk devlet haklı. Bu adım asla ama asla bizden izinsiz çok da böyle yaşamaz. Hani Türkiye, Almanya'daki vatandaşlar onlara arkadaş bu adım atacaksın ey Alman hükümeti, benim de onayım gerekli babında bir çıkış olur mu, bir durum olur mu, ne olur ne biter bakalım, takip edeceğiz. Almanya'daki kardeşlerimize selam olsun. Devam. Gün geçmiyor ki yeni bir Türk teknolojisi duyurulmasın. Ejderha. Ejderha silahını da duyurduk. Elhamdülillah, isme bak ya, Ejderha. Aselsan Ejderha Elektronik Harp Sistemi bu mekanize araçlarda kullanılacak bir sistem. Müthiş manyak ötesi bir sistem. Diğer sistemler, korallar, sancaklar, işte o bir sistemler de, elektronik harp sistemleri de kamyonların üzerinde kurulu ama onlar yere kuruyor, sabitliyorsun, kaldırıyorsun, öyle bir elektronik harp yapıyor. Ama bu giderken elektronik harp yapacak bir sistem. Karşıda ne varsa elektronik araç, gereç, makina, tüfek, sistem, o füze, müze bilmem ne varsa hepsini kör eden çok değişik yeni bir sistem. Bunun ne gibi bir faydaları olacak? Yani bunu konvoyun başına koyarsın, konvoyun başında giderken karşıda ne kadar elektronik sistem varsa hepsini kör edecek. Hani bir yere mayın koymuş olabilirler. O mayınları kapatacak. Jammer'ın çok çok daha gelişmiş bir versiyonu. Tamamen sistemleri durdurup ve onların aklını karıştırıp ve onların içinden geçip, ciğerinden, dalağından, böbreğinden geçip şişhanesinden çıkacak bir sistem. Aselsan Ejderha. Popo. La Çin. Çan Çin Çon. Bu Çin ejderhası değil. Bu Türk ejderhası Aselsan tarafından geliştiriliyor. Böyle küçük ölçekli duyurular yapıldı. Tam net olarak kullanımı, tatbikatlar, denemeler Libya'da, Somali'de, Suriye'de, Irak'ta, Zengezur'da. Birçok yerde denemelerden sonra geri dönüşlerle beraber Aselsan Ejderha Elektronik Harp Sistemi çok daha yüksek noktada kullanıma hazır hale gelecektir. Ne diyoruz? Durmadan bir ve beraber üretmeye devam. Ve Pakistan, İmran Han'ın partisi ezdi geçti. Seçimlerde çok büyük oranda yüksek bir kazanım elde etti İmran Han'ın PTI partisi. Elhamdülillah. Şimdi İmran Han biliyorsunuz katakullilere getirilip alengirli tilingirli işlerle görevden azledilmişti. Meclisteki yapılan oylamadan sonra ve ardından şunu yaptın bunu yaptın diye diye adamı 20 yıl 30 yıl içeriye hapsetmişlerdi ve İmran Han Partisi ezdi geçti. Arkada oylama pusulasını görüyorsunuz. Daha tam net sonuçlar açıklanmadı. Resmi sonuçlar açıklanmadı. Resmi sonuçların açıklanmasının ardından Pakistan'da, Türkiye'de, Azerbaycan'da, bizim gibi düşünen tüm kardeş diyarlarda adeta bir bayram havası olacak. Ama Johnny diyarında, Amerika'da hüzünler baş gösterecek. Amerika İmran Han'ı hiç istemiyor. Johnny'ler birini istemiyorsa ona sahip çıkacaksın arkadaş. Hani ne kadar da yanlışları da olsa doğru tarafından baktığın zaman, doğrular tarafından baktığın zaman ulan karşısında Amerika duruyorsa, karşısında Ziyonlar, İsrail duruyorsa demek ki o adam doğru adam. Ama onlar da destekleseydi şöyle bir acaba diye bakardık olaya. İmran Han'ın partisi dün yapılan Pakistan seçimlerinde Pakistan meclisinde çoğunluğu elde etmiş gibi duruyor ama gevşememeli. Çünkü dediğim gibi az önce resmi sonuçlar açıklanmadı. Resmi sonuçlar bekleniyor. Tüm Pakistanlar sandık başında, özellikle İmran Han'ın parti üyeleri sandık başında oyları koruyorlar, sahip çıkmaya çalışıyorlar ama şöyle de bir sıkıntı olabilir. Darbe. Pakistan ordusu. Pakistan ordusu Pakistan'da en etkili merci. Aynı Türkiye'nin eski yıllar gibi. Hani Pakistan ordusu siyasetin içinde yer alıyor. Siyasete çok karışıyor, siyaseti çok yönlendiriyor. Şimdi korkulan şu ki Pakistan'da darbenin ayak sesleri gelebilir. Türkiye Pakistan'da çok etkili. Bizler bu süreçte Pakistan'ın iç siyasetinin daha da karışmaması adına, Pakistan'ın iç siyasetinde bir tarafta Çinciler, diğer tarafta Amerikancılar. Kavga büyük. Hani baktığımız zaman İmran Han Çinci ama mevcut Başbakan Şerif de o da Amerikancı. Onların bir mücadelesi. Bu mücadele ekseninde Pakistan ordusu olaya müdahale edip darbe ya da çok sert bir bildiriyle olayın içine girebilir. Türkiye halihazırda biz Pakistan ilişkimiz en üst seviyede. Hani Çinci de olsa, Amerikancı da olsa Türkiye'de tüm Pakistan başbakanları, tüm Pakistan hükümetleri iyi geçiniyor. Çünkü bizler kardeşlik mucibince adım atıyoruz. Bize 1. Dünya Harbi'nde yardım elini uzatan o fakir Pakistan halkıydı. Esasen o zaman daha Pakistan diye bir yer yoktu. Hindistan bölgesiydi. Oradaki Müslümanlar, Hindistan'daki Müslümanlar bize yardım elini uzatmıştı. Biz bunu asla asla unutmayız. Onun için geçmişten bugüne gelen bir kardeşlik bağımız var. Çok yakınız. Ayrıca Pakistan Azerbaycan noktasında, Karabağ noktasında da çok net bir duruşu vardı. Ermenistan Karabağ'ı işgal ediyor. Onun için ben Ermenistan'ı tanımam diyordu. Aynen bu şekilde. Ve hatta Pakistan'daki bu seçimlerin ardından çok güzel bir haber geldi Pakistan mahkemesinden. Pakistan Yüksek Mahkemesi yaptığı açıklamada İmran Han'ın tutukluluğu kanunsuzdur, derhal serbest bırakılmalı hamlesi geldi.
Oho, oho, oho. Evet, Pakistan, Türkiye, İmran Han, Erdoğan, Aliyev ne diyoruz? Nerede kalmıştık? Bu bağlamda Türkiye, Pakistan'daki iç siyasetin daha da karışmaması adına orada uzlaştırıcı bir yol buluyoruzdur. Kadim Türk devlet haklı, Pakistan'da bizler de adımlarımızı, hamlelerimizi atıyoruzdur. Meydanı boş bırakma yok. Meydanı Johnny'ye, sinsi bacak İngiliz'e, Çin'e, ona buna bırakma yok. Ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.